Bu melek itiraf ediyor. Günahkarların sesini kısmak, birbirlerine güç vermelerini engellemek için bunu emretti. Bunu bizi bastırmak için yaptın. Hiçbirimiz boyun eğmeyecek baskıya. Size bildirgemizdir, hazırız savaşa. Yalanları gösterince uyandı milletim. Sizi ziyaretimize gelmeyi sepetle yıkımla. Geliriz ve dizeriz tabut içine. Cehennemin kralı nasıl olurmuş herkes izlesin. Gazabınızım yüceyim. Kabahatinin yansıması benim. Mukadderatım, tufanım. Kan döktüğünde edindiğin kabusum. Hadi koş saklan, biri bul orada sallan. Durma vedalaş canından, krallığından.
Hayır, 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 dur! Hayır!